Arkadaşlar, ben Eymen. Uzun zamandır yoktum. Niye yoktum?
Neymar nerede Eymen?
Merhaba. Benim de Yiğit var. İkimiz aynı anda videoya girdik.
Değil mi?
Yiğit challenge verecek. Ben de o challenge yapacağım. Ben de challenge vereceğim. Sıra sıra.
İyi yapı.
He, pardon. Pardon. Ee, sesimi açmayı unutmuşum. Arkadaşlar sizi e,
Nerede?
e, şimdi bu arada arkadaşlar Yiğit var. Yiğit bana bir challenge verecek. Ben ona yapamazsam bana ceza verecek. Ben ona vereceğim. O yapamazsa ben de ona vereceğim.
Sen de bana. Ben de bana gittim burada.
Aynen. Sen bana şimdi... Ya hayır. Ben yalnız yapacağım. Sen bana şimdi bir challenge ver.
Aa, öyle mi? Tamam.
Tamam.
Şimdi oğlum ben de izleyeceğim ama seni. Ben de geleceğim yanına. Ben de sana rakip olacağım.
Hayır olmaz. Öyle olmaz. Hani iyi bir cihazlar yapıyor ya. Hadi ver bir challenge.
Abi ne oldu? Ben ben seni izleyeceğim. Son iki kişi kalırsa ben kalırsam falan öyle bir işte.
Hayır kanka.
Çağır beni işte.
Hayır, sen sana bana ver bir challenge. Hadi süre bitiyor.
En kötü karakter, en, en kötü hiç sevmediğim karakteri alacağım.
Hayır olamaz.
Ben de yani Colette benim en sevdiğim karakter.
Bir de benim en sevmediğim benim en sevdiğim karakter, en sevmediğim karakter. Ne o? Nedir lan benim? Brock değil. Tik benim en sevmediğim karakter. Tik'le ne yapacağım?
Şimdi beni al, yine al beni.
Hayır olmaz.
O zaman ben çalışma, çalışma, vermiyorum lan.
Ama Yiğit öyle olmaz. Hadi ver bir challenge.
Vereceğim de yanına beni.
Hayır Yiğit bak, Yiğit hadi ver bak küserim. Ben de bir
O zaman normal oynayacağım.
normalde olmaz, ben normalde en kötü karakterle biri.
O zaman yine birinci olamazsan ne yap biliyor musun?
Neyle? Ne?
Beni de yanına al.
Ne?
İkili biri de yanına alacağım.
Okey.
Hadi bakalım.
Kaya.
İzleyeceğim seni. Bak nasıl kardeşim.
Tamam. Evet arkadaşlar, eğer birinci olmazsa Yiğit'le ama ben sana challenge vereceğim sonra da.
Hepsi.
Evet.
Oğlum neyle ilgili?
Abi internetim kasıyor ya.
Hadi bak. Var bak.
Abi internetim kasıyor. Hayır. Hayır.
Beni öldürürseniz bro. <laughs> Bırak gerek yok.
Brawl Pass mı aldım?
Hayır almayacağım, hadi oğlum, beni yanına çek.
Dur. Şimdi ben sana challenge veriyorum. Dur bakalım Yiğit Efendi. Challenge'ın ne biliyor musun?
Ne?
Colette'le pardon Maxi altı yüz kupaya düşürmezsen ne yap biliyor musun?
Evet. Öyle yok ki, öyle challenge, öyle challenge mı var?
Tamam. Ne yap biliyor musun? Colette'le
Evet.
ben M V S'ye geleceğim. Eğer ben kazanırsam, eğer ben kazanırsam ben videoyu durduracağım, bana hesabını vereceğim.
Yok canım, başka.
Ver. Abi itiraz istemiyorum.
Ben hayır diyorum. Sen diyorsun. Ben de hayır diyorum. Hayır.
Tamam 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 gel. Hadi gel. Ben artık hayır demeyeceğim. Mor, evet.
Ne?
Evet Yiğit bana bir şey daha ver. Daha verir misin?
Ne?
Ee, şimdi ben ne yapıyorum? Seni mi önüme alıyorum?
Al.
Aldım. Şimdi bir sonraki görevim ne?
Şimdi. Ee,
En iyi oynadığım karakterle birinci olmak mı?
en iyi oynadığın karakter ne?
En iyi oynadığım karakter.
He.
İnanmazsın ki.
Söyle.
Ama çok benim en iyi oynadığım karakter.
Tamam söyle. Söyle bir tane söyle.
Leon, Surge, Maxi, Crow,
Bir tane de onun içinden.
Kura, Leon alacağım ben ya. Adamım benim Leon.
Tamam. Şimdi ben de en oynadığım karakterler var ama veya söyleyeceğim. Hangisini seçeyim?
Surge.
Tamam. Böyle arkadaşlar onun içinden geçme sırası ee, işte kazanamazsan bir ceza falan işte. Hadi bakayım.
Yani şimdi sen de biz atacağız. Eğer ben kazanırsam ben ceza vereceğim. Ama ben kaybedersem sen kazanırsan sen ceza vereceğim.
Niye?
Öyle.
E sen hayır dedin. Ben sana rica yapmadım. Şöyle bir ceza yapmayacağım işte.
Ha ben onu yanlış anlamıştım. Ben başka falan anlamıştım. Hep sen vereceksin.
Tamam.
Vay ya, haritayı açarken hiç bakmadım.
Aldım.
Abi internetim kasıyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Ver ceza ver.
Orada öldürseydim.
Hadi ceza ver.
Bakalım. Senin kaç tane var karşın?
Hayır, hayır yapma Yiğit, Yiğit yapma sakın.
Yapmıyorum ben sadece söyle.
yüz otuz beş taşım var.
Bir dahaki sezon ya veya Kit karakteri gelirse Kit'i almayacaksın. Kit'in sezonda.
Ne?
Kit'in sezon sezon almayacak.
Hayır olmaz.
O zaman benim kulübüme geleceksin.
Ulan ben kazandım. Kazan. Bak kardeşim, eğer bu görüntülü olsaydı sana buradan bir hareket çakardım şimdi.
O zaman görüntünü açayım. <laughs>
Ara, ara sıkıştı, ara, sana bir hareket yapacağım şimdi buradan. Abi. Bak bana sövdürme.
Sövme sakın ha.
Söverim bak.
Sövme, bu yok.
Videomu anlamam öyle bir söverim ki.
Gidecek. Yok. Söversen fena olur. Benden söylemese. Abonelikten çıkarım.
Hadi öyle artık bir tane canlı şey de yapayım.
O zaman ben sana ne yapayım ama.
Abi de yüz doksan T L'lik teklif aldı. Aldırma da. Bak git. Şimdi seni görüntülü alırım buradan. Bir orta para kırarım.
O zaman kırk yedi T L'lik.
Oğlum kar, benim kartım değil.
Oğlum ne yapalım, bir şey yok lan. Oğlum git ne hobi veya hobi al ya.
Yok ki gönder.
Var.
Ya abi ya. Çok pahalı bunlar.
İstersen alma ama sana kalmış.
Brawl Pass alayım mı?
Biliyor mu?
Eğer otuz taş çekersem ve otuz altıncı kademe gelirsem alabiliyorum.
İstersen yap.
Yok canım. Ya Yiğit hadi ya. Ver bir canım.
Aa sen belli değil mi?
Almadım.
Alacaksın. Sezon alacaksın.
Ne?
Bu sezon bilinçini alacaksın, arkadaşlara da göstereceğim.
Ne?
Bu sezon yani bu sezonu alacaksın, bu sezon böylesini.
Zaten alabiliyorum, alırım.
Ama alacaksın. Bunu arkadaşlara göstereceğim. Kendi kanalımda da görünüyorum kardeşim. Neyse ben videoyu bitireceğim. on dakika falan çekeceğim artık arkadaşlar.
Tamam. Tamam Yiğit. Şimdi arkadaş ben de bir videoyu kapatayım. Seni birazdan bir görüntülü arayacağım. Görüşeceğim ben seninle. Ben seninle görüşeceğim. Sen benim nasıl bir psikopat olduğumu biliyorsun. Öyle bir şey.
Oğlum sesini kapat bir bir şey yapayım. Oğlum bir aç lan.
Sen... Ne? Sen benim nasıl bir psikopat olduğunu biliyorsun.
Biliyor.
E-post. E-post anladın sen.
<laughs> Tamam abi tamam tamam.
Ya. Şimdi tamam abi dersin işte. Ar-
Ceza falan bir hesabını bilinmeyen kişiye yirmi taşta yüz elli taşlar yüz yirmi taşı aldı.
Allah aşkına arkadaşlar bu ne dedi böyle değil.
yüz elli.
Herkes kendine iyi baksın, günlük videolar çekeceğim. Eve boy, boyu oluyor. Ben de evde değilim. O yüzden video. Bay bay.